Arkadaşlar yine sipariş vermiş birisi. Onu yapıyoruz. Hemen ışığı açıp geliyorum. Saçımın dağınıklığına bakmayın. Test çözdüm daha yeni. Daha, biraz daha yapacağım da. Şu an moladayım. Şimdi paketlerimiz her zamanki gibi bu. Şimdi ne aldıklarına bakalım. Arkadaşlar şöyle bir. Şimdi bunun adını söyleyemem çünkü siparişi veren kişi arkamızda. <laughs> Ona hediye olarak koyuyorum bu arada. Sipariş verdi. Ama ne koyacağımı söylemedi. Sen istediklerini koy dedi bana. Şimdi onu yapıyoruz. Ne sever, ne sever, ne sever, ne sever. Yiyecek sever misin? Ne sever? Tam da bunlarımız var. Bir tane şundan koyalım. Bakma sakın. Arkadaşlar bu pakete sığıyor mu? Sığıyor. Tamam. Şu ikisini paketliyoruz. Şöyle. Nerede, nerede, nerede? Arkadaşlar sipariş yerimize şey de eklendi bu arada. Kraker. Onlardan da yazabilirsiniz. Bant nerede?
Benimki hazır.
Bant nerede?
Aa,
Ya of ya. Bakma.
Biraz.
Ya saçımın dağınıklığına... Saçımın dağınıklığına bakmayın diyorum ya. Anlıyor musunuz? Saçımın dağınıklığına bakmayın.
O sırada benimki.
Çok kötü. Benimki daha güzel. Bakmasana be. Kaç tane koyuyorduk ya? 4 değil mi? İkisini koydum.
Ne?
Bakma.
Koydum.
Ben iki tane koydum. Şimdi diğer ikisini de koyuyorum.
Ben dörtten fazla koydum.
Peki. Sakız sever misin?
Ne?
Sakız sever misin?
Abla o mu ya? İçinden çıkmıyor bile.
Sakız çıkıyor. Sakız sever misin?
Severim ama.
Yeni sakızlar ekledim ben bunun içine.
Tamam seviyorum peki. Öyle diyorsun.
Bunu koyuyorum. Bir paket bir tane daha çıkaralım. Tamam. Dur. Ya bakmasana oğlum.
Şöyle koyduk. Diğer bir tanesini de koyuyoruz. Aslında bu senin. Benim masamı bırakmış. Of, bir tane olarak ne koysam arkadaşlar? Ne koysam? Bir tane de şu paketi koyalım.
Sana çok şeker getirdi.
Tamam, paketleme yok. Hediye ekliyoruz. Hediye. Bak, siparişte hediye ekliyoruz. Hepsine şöyle stickerlar ekliyorduk. Şöyle bir tane yok ya da bunu, bu benim en güzelim. Bir tane bu. Ondan sonra ay, karakter geliyor hep be. Bir tane şu unicorn'u. Bir tane şu. Bir tane de karakter koyalım ha. Hadi. Çok seviyorum ben karakterlerimi de, o yüzden zorla. Zorla da olsa. Tamam, yere iki tane düştü. İkisinin birisini koyuyorum. Tamam, hediyelerimiz bu kadar değil tabii ki canım. Şöyle hediyelere geçiyoruz. İki tane fotokart. Oh! Benim siparişlerim sahte değil arkadaşlar bu arada. Gerçek siparişlerim benim. Sonra onları sen satmıştın siparişte. Görmüştüm, sahte sipariş yapıyorsun demeyin. Gerçek sipariş yapıyorum ben. Ama kargolamıyorum. Okuldaki arkadaşlarıma satacağım. Ondan sonra normal komşumuza falan filan satıyorum. Babama satıyorum. Şu paket bir tane. Bir tane bu paket. Bir tane bu paket. Görüşmek üzere.